Burada resim, müzik, folklor, voleybol, basketbol, badminton, futbol dallarında köylerden ve şehirden daha önce branş öğretmenleri tarafından tespit edilen yetenekli öğrencilerimizi minibüslerle buraya getirip kendi alanlarının uygulandığı yerlere, salonlara, dersliklere onları bırakıyoruz. Öğretmenlerimiz nezaretinde yeteneklerini geliştiriyorlar. Burası Bismil Anadolu Lisesi. Bismil Anadolu Lisesi'nde basketbol, badminton, resim, müzik kurslarımız var. Tabii müzik kursları da kendi arasında ayrılıyor. İşte kemandır, gitardır, piyanodur, korodur, bağlamadır. Bir de folklor var aşağıda. O da çalışmalarını burada sürdürüyor. Futbol takımı ise çalışmalarını Bismil Stadında, voleybol çalışmaları da Bismil Kapalı Spor Salonu'nda yapılıyor.
Tom Ball Station. Tom Ball is the managing director of.